Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz bugün akşam saat 8.30'da evden çıktık. Soner bizi Özdilek'e getirdi. Gürcan, Soner, ben şimdi Özdilek'teyiz. Şöyle bir oyun alanı var, o kadar büyük ki çocuklar için. Bu da neymiş böyle, havuz gibi. Su altı su herhalde. Çok büyük bir oyun alanı var böyle. Oo, ta ileri kadar gidiyor. Biraz gezeceğiz şimdi. Geceliğin de dışarısı o kadar güzel ki her yer ışıl ışıl. Burası öyle büyük ki ben buraya bir kere gelmiştim ama tam gezememiştik o zaman, yıllar önce. Bugün tekrardan gelmiş bulunuyoruz. Yani alıcı gözüyle ilk defa görüyorum. <laughs> O zaman geldim ama böyle çok inceleyememiştim. Böyle nevresim takımları, örtüsü, bornoz takımları. Oo, bu çok güzel bir şeymiş, bakar mısınız? Yumuşacık. Böyle bir semaver. Çok güzel duruyor ya. Böyle çay tiryakileri için kalabalık ortamlarda. Fiyatı 6750 lira arkadaşlar. Sepetlere bakar mısınız? Böyle çok güzel olmuş ya. Yukarıdan böyle simle sepetin içinden çiçekler sarkıyor. Bayağı güzel bir görsel olmuş burası da. Sepetlere bakar mısınız? Çok güzel ama şu alttaki demiri çok yer kaplıyor. Fiyatları da 7000 lira. Tekneler var böyle. Burada evlilik teklifi falan yapılıyormuş. Doğum günü, balık turları, organizasyonmuş yani, telefon numarasını da koymuşlar. Böyle tekneyle çıkıp geziyorsunuz, evlilik teklif ediyorsunuz. Millet vallahi gece mece demiyor dışarılarda. Biz evde olduk mu 11 12'ye <laughs> varmadan yataktayız arkadaşlar. Millet sokaklarda geziyor vallahi. Hayat kimine gece başlıyor. Burada da bir tane var böyle. Burada balık falan da yapıyorlar işte. Sıraya bakar mısınız? Midye ve kokoreç sırası burası. <laughs> Kuyruk bitmiyor. Gürcan sırada duruyor. Bizim kokoreçlerimiz de geldi. Bize afiyet olsun şimdi. Günaydın, günaydın. Ben 2-3 gündür Caner Tuğbalar'daydım. Bugün onlar tatile gidiyorlar. Bana da gel dediler. Bana da yer var ama ben dedim çocuklarıyla bu sefer tek başlarına güzel bir tatil yapsınlar. 2 gün kalacağınız değil mi Caner?
Evet, kısa.
2 gün kalacaklar orada. Çocuklar dünden beri nasıl ama biliyor musunuz mutlular. Havuzlu şeye tatile gidiyorlar onlar. Böyle şimdi hepsi de bugün mavi giyinmişler.
Havuzlu tatil.
Çok güzeller. Tuğba'mın simini bir görmeniz lazım. Göster Allah'ım. Allah'ım huyu güzel, kendi güzel kızım benim bu. Vallahi huyu güzel, kendi güzel, her şeyi güzel. Allah'ım herkese nasip etsin böyle kızlar, gelinler inşallah. Böyle torunlarım da maşallah çok güzeller. Maviş maviş. O kadar mutlular. Babaanne çok heyecanlıyım diyor.
Tamam aslan.
<laughs>
Tamam oğlum, bir şey yok. Hamam böceği.
Hamam böceği, böcek varmış orada Kara Fatma. Ay ölmüş babaannem, ölmüş, bir şey olmaz. Şimdi ben de evime gidiyorum arkadaşlar. Bugün hava bayağı bir sıcak. 30 derece diyorlar ama sabah diye herhalde birazcık bulutlu. Bahçedeki lalelere de bakar mısınız? Her yer lale olmuş bu sene. Bayağı güzel. Limon ağacımız da dün akşam suladı Tuğba. Bütün çiçekleri.
Anne buraya erik dikeceğiz, erik.
Limonumuz da canlandı. Erik dikeceğiniz değil mi?
Bir tane erik ağacı bul bize.
Evet, bir tane erik alalım da bizden sonra da şey hatıra kalır size.
Ama büyük olsun. Ufakları vermiyor. Büyük bir ağaç bulabiliyoruz mu?
Artık aşılı mı olacak? Neden bilmiyorum.
Aşılı.
Aşılı olması lazım herhalde. Begonvil de bayağı bir sarktı, böyle sardı. Dış tarafından birazcık açtı. Güzel oldu burası da.
Ver çantalarını bana.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ben çocuklardan geldim. Evde bazı eksiklikler vardı. Meyvem falan kalmadı. Dedim hem peynir almaya hem de meyve falan birkaç bir şey almaya geldik pazara Tamer'le birlikte. Şimdi hep beraber dolaşalım pazara bakalım. Fiyatları sizlere göstereyim. 40 lira yarım kilosu kayısı. Erik 80 lira yarım kilosu.
Alalım bir kilo.
Çilek 50 lira. Çıkışta alırız. Bir yürüyelim bakalım.
Yarım yarım.
Birazcık bir bakalım. Limon böyle 50 lira kilosu. Dediler zaten limon pahalanacak diye. Şöyle geçelim arkadaşlar. Ananas 130 lira.
80 lira.
Bunlar hep yarım kilo fiyatı yazıyorlar. 25 lira. Böyle acıymış. 25 lira yarım kilosu yine tatlı. Bu da tatlı 25 lira. Bundan alalım Tamer yarım kilo. Bu da 25 lira yarımı. Kırmızı biber 40 lira yarımı. Dolma biber <laughs> 29,99. Bir kuruş eksik. Yarım kilosu yine. Böyle fasulyeler. Armut 50 lira. Salatalık ne kadarmış? Salatalığın kilosu da 25 lira. Ha, orada 25, burada 30 aynı salatalık arkadaşlar. Salkım domates 25 lira. Bu da çok güzel oluyor. Buradan da alırız.
Şurada güzel domates var, bir bakayım. Bu ata tohumu Tamer'in sevdiği. Ama çok büyük oluyor ya, ben çok sevmiyorum. Ne kadar domates abi? 60 liraymış ata tohumu bu. Bu hafta patlıcan bayağı ucuz. Burada 40 lira ama girişte 20 liraya patlıcan vardı. Ya da yarım kilosu 20 liraydı. Onu da tam bakmadım. Böyle. Dolma biber 60 lira kilosu. Tamer'e biber alalım dedim. O da biber almış arkamdan. Ben de bakıyorum neredesin diye.
Bundan alalım dedin ya.
Ha, alalım dedim de. Ben de yürüyorum. Baktım bu nasıl böyle? 20 lira diyor.
Pembe o. Pembe dolma değil mi?
Ama patlaktır onlar. Onlar 60 liraymış.
Onlar 60 lira. Alalım ondan.
Bu Bergama tulumundan aldım arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor bu da böyle. 200 liralık geldi. Bu Mihaliç kele peyniri var. Dikili teneke tulum var böyle. Ben tulumu seviyorum. Tamer de teneke peyniri seviyor. Burada ezine peyniri de 240 lira kilosu var.
100 lira alacaksın çık bayağı.
Çileğin yarım kilosu 60 lira. Kilosu 120 lira ama çok güzel gerçekten şöyle. Muzun kilosu da 110 lira.
110 lira.
Muz da aldık. Kayasının yarım kilosu da 40 liraymış ama güzel duruyor. Yarım kilo da kayası alalım Tamer. Domatesin kilosu 25 lira arkadaşlar. Salkım domates çok güzel. 2 kilo domates aldık. Biz pazardan geldik arkadaşlar. Fazla bir şey almadım çünkü birkaç gün sonra Ceylan geleceği için biz de yukarı çıkacağız. Orada artık bir şeyler alırız. Böyle 1 kilo salatalık aldım. Muz aldım. Bir tane maydanoz yaprağım var. İnşallah onu sararım bugün. Dereotum vardı zaten. Böyle tatlı biber aldım. Küçük küçük çok güzel oluyor bunlar da. Böyle dana ciğeri aldım. Bugün akşama bunu pişireceğiz. Ciğer yanına da soğan falan yaparız böyle. Yan yan kesip sumakla birlikte. Peynir aldım. Tulum peyniri gösterdim zaten. Kayası aldık yarım kilo. Yarım kilo çilek aldım. 2 kilo domates. Başka da bir şey yok zaten. Bir de ne aldım arkadaşlar? Saç boyası aldım. Nikahtan önce dedim saçlarımı boyayayım. Böyle paletin numarası neydi? 10-4 papatya sarısını. Ben genelde bunu kullanıyorum. Reklam değil arkadaşlar. Aldıklarım bunlardı işte. Pazardan geldikten sonra arkadaşımı çağırdım, Emel'i. Bir kahve içelim. Böyle 2 tane bol köpüklü kahvelerimiz var. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz kahvemizi de içtik. Pazardan da geldik. Aldıklarımı yerleştirdim. Bugün akşam için işte almış olduğum o ciğerleri falan kızartacağım.
Şimdi de yarın için sarma içi hazırladım. Yapraklarım vardı benim. Taze yaprak almıştım böyle. Birazcık da Tuğba'nın oradan bahçeden topladım. O yan taraftan topladım. Tazecik, o kadar güzeller ki böyle incecik haşladım onları. Bayağı soğudu şimdi. İçim de hazır, burada sarma yapıyorum. Yarına hazır olsun çünkü Ceylan Cuma günü geliyor. Yarın akşam otobüse biniyor. Dedim Ceylan'a da hazır olsun. O da seviyor yaprak sarmasını. Bir de bu arada arkadaşlar Canerler Tuğba'lar da otele gittiler. 2 gün. Ceylan'ın geldiği gün onlar da gelecek inşallah. Belki yazlığa uğrarlar, uğramazlar onu bilmiyorum. Yani hep beraber yeriz dedim yani. Ay kalır onlara da bayağı çok, yarım kilodan fazla yaprak var burada. Bayağı çok. Öyle işte çocuklar yazlığa gitti. Mira akşamdan babaanne çok seviniyorum, babaanne çok heyecanlıyım. Onların gittiği otelde hemen odalarından havuz var böyle. Oraya gittiler işte. Değişiklik olsun. 2 gün kalacaklar, gelecekler ondan sonra. Böyle telaşlarımız devam ediyor. Ceylan'ın elbisesi de geldi. Onu dener inşallah geldiği zaman. Yani her şeyimiz hazır. Bir ayakkabıları kaldı Ceylan'ın. Ayakkabılarını da altına uygun buradan gelince alırız inşallah. Artık evinin çeyizlerini hazırlamaya başlayacağız. Ev tamamen temizlik olacak, serilecek, edecek işte derken 7-8 gün kaldı yani nikaha da. Nikahımız da bu arada ayın 17'si Fuar Evlendirme Dairesi'nde saat 3'te arkadaşlar. Gelmek isteyen olursa buyurun gelin yani. Ben sizi davet etmiş olayım. Gelmek isteyen olursa buyursunlar, gelsinler. Orada görüşürüz. Nikahımıza da eşlik etmiş olursunuz. Böyle arkadaşlar, bir de annemi soruyorsunuz. Annen nasıl İlknur diye. Annemle ben her gün konuşuyorum arkadaşlar. Bugün işte videoyu açmadan önce, içimi falan hazırlamadan önce annemi aradım. Konuştuk. Valla telefonda da başladı. Hani duyuyor. O kadar kötü değil. Kızım dedi, iyiyim dedi. Aynı dedi Türkiye'de nasıldım dedi, öyleyim dedi. Annemin bulmuş olduğu bir kiracı var arkadaşlar. Evi eşyalarıyla teslim etmesi için. O olsaydı annem hemen evi olduğu gibi eşyalarıyla teslim edip gelecekti. Çünkü evi dağıtmaya, bir de podrum falan var. Evi dağıtmaya hiç gerek kalmayacaktı. Eşyalarıyla verip gelecekti. Ama şimdi ev bürosu demiş ki bizim demiş sırada çok bekleyenimiz var. Yani sırada kim varsa demiş ona vereceğiz evi. Bu sefer de evin eşyalarını falan annemin atması gerekiyor. O atmak için de kardeşimin vakti yok. Hani orada çünkü eşya atmak öyle kolay değil. Yazıyorsunuz bir 15 gün bir ay önceden de Hani buyum var, şuyum var, oyum var. Hatta biliyorsunuz ben oradayken de böyle Bodrum'da o var, bu var diye yazı yazmıştım. Bir keresinde olmadı. Bir daha yazdık, yine olmadı. Eşyalar öyle kaldı. Yani bayağı bir problem olacak diye. Annem kızım şimdilik iyiyim dedi. İnşallah böyle devam edersem. Huzurluyum, mutluyum, sıkılmıyorum dedi evde dedi. Ayşe arkadaşım, Fatma ablam var. Onlar falan gidiyorlar. Kardeşim falan uğruyormuş. İyiyim dedi. Yemeğimi falan yapabiliyorum dedi. Şimdilik idare edeceği kadar etsin dedi. Bakalım ne zamana kadar dedi. Geleceği şu anda belli değil. Yani kendini çok kötü hissetmediği için arkadaşlar. Biliyorsunuz tabii ki herkesin kendi düzeni. Evi, düzeni yıllardır daha gençliğinde Almanya'ya gitmiş. Düzeni alışmış etmiş. Burada da rahat ediyor ama işte bu yüzden şu anda daha gelmeyi düşünmüyor. İnşallah hasta olmasın da kendi başına orada alışmış zaten annem Almanya'ya. Bakalım nikahımız olursa hiç belli olmaz. Bakarsınız ben tekrardan davetiye yollarlar oradan. Ya doktor raporu alırlar yani kızı gelsin diye. Belki ben nikahtan sonra giderim. Nikahtan sonra gidersem de zaten burada çok aklım kalmaz. Tamer maşallah her şeyi yapıyor. Eşim beni hiç sıkmıyor arkadaşlar. Nasıl istiyorsun öyle yaşa, nasıl mutlu oluyorsun öyle yaşa diye. Çocuklar da evlerini kurdukları zaman herkes evinde, işinde, gücünde olacak. Giderim, bir değişiklik olur. Bakarsınız tekrar annemle geliriz, gideriz. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi sarmamı da sarayım bakalım taze taze. Televizyon da karşımda açık, sesini kıstım. Ne izliyorum böyle? Gelinim, gelinim sizinle mi ne? Onu izliyorum. Birazdan da Esra Erol başlar. Vallahi her gün her gün artık yaz da geliyor. Programlar da bitecek ama o zaman yaz oldu mu? Bu programlar da aranmıyor zaten fazla. Gürcan işinde, gücünde. Ceylan da geldiği zaman 3-5 gün burada iş yerine başlayacak. Tayini çıktı zaten onun da İzmir'e. İş yerine başlayacak. Deneme süreci olacak. Ondan sonra balayına gidecek onlar da inşallah. Ayarladı Gürcan oteli falan. Hepsinden hepiniz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Böyle çocukları merak ediyorum. Şimdi sarmamı sarayım da Caner'leri arayayım. Bakayım çocuklar ne yapıyor? Havuza falan girdiler mi? Ne yaptılar? Çocuklar eğlendi mi? Mutlu oldu mu? Anneler her zaman mutlu. Öyle. Ne diyeyim sizlere? Ben de evimde, işimle, gücümle, akşam oldu şimdi yemek vakti, televizyon derken akşama da Gürcan gelir, otururuz hep beraber yemek yeriz.
Günlerimiz böyle geliyor geçiyor arkadaşlar. Biraz Caner'lere gidiyorum. Biraz buraya. Ama Ceylan da geldiği zaman yukarıya giderim kalırım. Çünkü çeyizlerin hazırlanmasına falan tabii yardımcı olurum. Herhalde annesi de gelecek bu sefer. Ceylan'dan sonra birkaç gün sonra. Böyle hep beraber el birlikte her şeyi hazırlamış oluruz arkadaşlar. Böyle sizlere burada artık veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, bana like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.